Merhaba. Bu videoda finansal yönetimin genel esasları ile ilgili birkaç tane soru çözmeye çalışacağız. İlk soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi işletmelerde finans yöneticilerin yürüttüğü temel fonksiyonlarından biri değildir? Finansal analiz, finansal planlama, yatırım kararları, üretim yönetimi ve finansman kararları. Gördüğünüz üzere burada D şıkkındaki üretim yönetimi finans yöneticisinin ilgilendiği bir alan, yürüttüğü bir fonksiyon değildir. Bir diğer soruya bakalım. Finans bilimine modern bir firmadaki finans yöneticisinin en temel amacı ne olmalıdır? Burada dikkatinizi çekmesi gereken kelime en temel amaç ve modern bir finans yönetiminde. Bu ikisini birleştirdiğiniz zaman eğitimlerimizden hatırlayacağınız üzere piyasanın, firmanın piyasa değerini maksimize etmek en temel amaç olarak karşımıza çıkıyordu. Diğer amaçlar da finans yöneticisinin amaçları arasındadır. Firmanın kredibilitesini arttırmak, düzenli temettüleri sağlamak, finansal riski yönetmek, bunların hepsi birer amaç ama buradaki en temel amaç modern bir finans yöneticisinin firma değerini maksimize etmektir. Peki diğer bir soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi finansal yönetim faaliyetlerinden biri değildir? İşletme sermayesinin yönetimi, evet doğru. Duran varlıkların yönetimi doğru. Finansal planlama yapmak, evet var. Sermaye maliyetinin belirlenmesi var. Muhasebe kayıtlarının tutulması finans yönetiminin bir konusu değil. Ancak finans yöneticisi e, muhasebe kayıtlarını kullanarak e, kararlar alır, finansal analiz yapar. Ancak bu kayıtların tutulması finans yöneticisinin bir e, faaliyet konusu değildir. Devam edelim. İşletmelerin ihtiyaç duydukları fon miktarıyla bu fonların nerede ve ne zaman sağlanacağına ilişkin kararlara ne denir? Bu tabii son derece kolay bir soru. Finansman kararları e, diyoruz bu kararlara. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi finans yöneticisinin alacağı yatırım kararlarından biri değildir? Yatırım kararı biliyorsunuz finans yöneticisinin temel politika kararlarından biriydi. Diğerleri de neydi? Finans kararları, bir de temettü kararları vardı. Yatırım kararları için şunu demiştik hatırlarsanız, bilançonun aktif tarafı ile ilgili, yani varlık tarafı ile ilgili alınan kararlar. Fabrika binasının alımı. Fabrika binası nerede? Bilançonun aktifinde. Demek ki bir yatırım kararı. Ticari alacakların ulaşacağı seviye. Alacaklar nerede? Bilançonun aktifinde. Demek ki bu da bir yatırım kararı. Hazır değer ve menkul kıymetlerin büyüklüğü. Bunlar nerede hazır değerler, menkul kıymetler? Bunlar da aktif toplamın içinde. Makine parkının yenilenmesi. Makine parkı da bir demirbaş. O da aktif toplamda. Peki E şıkkında Borçlanmanın banka kredisi ya da tahvil ihracı ile yapılması. Bu nerede arkadaşlar? Pasif tarafta. Bilançomuzun pasif tarafında, kaynaklar tarafında. O dolayısıyla bu karar E kararı, E'deki yer alan karar bir yatırım kararı değil, bir finansman kararı. Peki son soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi finans yöneticisinin alacağı finansman kararlarından biri değildir? Finansman kararları da neydi? Bilançonun pasif tarafı ile ilgili kararlardı. A. Alınacak banka kredisinin vade yapısı. Banka kredileri pasifte. Bedelli sermaye arttırım kararı. Sermaye kalemi pasifte. Bunun et, e, derecesini bilmek de dolayısıyla bir finansman kararı. Demirbaş ediminin satın alma ya da leasing yoluyla yapılması. E, bu da bir finansman kararı. Ya e, varlık şey yapacaksınız, ya kasadaki parayı kullanacaksınız ya da leasing yaparak borçlanacaksınız. Bu da bir finansman kararı. Makine parkı için modernizasyon ya da yeni yatırım kararının alınması. Makine parkları neredeydi? Bilançonun aktifinde, demirbaşlar arasında. Dolayısıyla onu yenilemek, modernize mi edeceğim, yenisini alacağım. Bu karar bilançonun aktif tarafı ile ilgili bir karar olduğu için D şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Banka kredisi ya da tahvil ihracı arasında seçim yapılması da bilançonun pasifiyle ilgili. Dolayısıyla bu da bir finansman kararı olarak karşımıza çıkacaktır.